Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Vestel'in buhar kazanlı ütüsünü tanıtmaya çalışacağım. Daha önceki ütümüz standart eski tip ütülerdendi. Ütümüz arızalandığı için böyle bir ütü almayı tercih ettim. Şimdi öncelikle kutu içeriğini göstereceğim. Daha sonrasında da birkaç gün kullandıktan sonra ütüyle ilgili bilgileri vermeye çalışacağım. Şöyle kutuyu açarak başlayalım. Kutu bayağı büyük olduğu için kadraja biraz zor sığdırdım. Şu an kamera açısını da tam olarak göremiyorum. İnşallah açıdadır şu anda. Evet, kutunun içerisinde bu şekilde buhar kazanımız ve ütümüz çıktı. Biraz kullandıktan sonra yine ürünü göstermeye çalışacağım sizlere. Devamında görüşürüz. Arkadaşlar, ürünü yaklaşık 4 saattir kullanıyorum ve 4 saatlik bir deneyime sahip oldum. İlk önce ürüne su nasıl ekleniyor onu göstereceğim. Şöyle ön tarafta, alt tarafta bir buton yer alıyor. Basıp ürünü kendimize doğru çektiğimiz zaman su kutumuz çıkıyor. Şöyle üst kısımda sürekli bir su koyma yeri yer alıyor. Ürünün soğumasını beklemeden direkt olarak su ekleyebiliyorsunuz. Su eklediğiniz zaman da hemen beklemeden direkt olarak çalışmaya başlıyor. Şöyle yine aynı şekilde söktüğümüz gibi de Yerine yaklaştırarak ileri doğru ittirdiğimiz zaman tık diye bir ses geliyor ve oturuyor. Ürünün su haznesini çıkartırken ve takarken prizde takılı olmaması öneriliyor. Onun haricinde şurada bir kilit mekanizması yer alıyor. Bunu şu şekilde kaldırdığımızda ütü buraya kilitleniyor ve şu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Çok fazla güven vermedi bana. Ütü şöyle hafif yana doğru kayıyor ama yine de kitapçıkta bu şekilde taşıyabildiğiniz yazıyor. Şöyle ürünü yan tarafa doğru çevirdiğimizde arka kısımda dokunmatik olarak butonlar yer alıyor. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu siyah olan kısımlara çok acayip derecede toz yapışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kamerada muhtemelen gözüküyordur. Tozlar direkt olarak yapışıyor. İki defa falan sildim ama yine de kıyafetlerdeki tozlar direkt olarak ütünün üzerine yapışıyor. Şu şekilde şu alt kısımdaki yerde de kireç tahliye kısmı yer alıyor. Bunu da şu şekilde boş yere getirip altına bir bardak veya bir kap koyarak açtığımız zaman içini boşaltarak içindeki kireçlerin tahliye edilmesi sağlanıyor. Power butonuna basılı tuttuğumuz zaman şöyle 3 saniye bastığımızda açılıyor. Şu anda V mod yani akıllı modda. Bu ütülemiş olduğumuz ürünlere göre ütümüz otomatik olarak kumaşı tanıyıp ona göre ısı veriyor. Ortadaki temp kısmından da modlar arası geçiş yapabiliyoruz. Birinci ışık yanan kısımda buharsız olarak ütü yapabiliyoruz. Fakat buharsız ütü kısmı çok işlevsel değil. Kırışıkları vesaire düzgün bir şekilde açmıyor. Bir defa daha bastığımız zaman ikinci moda geçiyor. Tekrar bastığımız zaman üçüncü mod. Tekrar bastığımızda da max seviyesine geçiyor. Yine tekrar bastığımızda da akıllı mod olan V moda geçiyor. Şöyle moda geçtiğimiz zaman üçüncü modumuz olan buhar ve yandaki artı kısmına bastığımızda da yoğun buhar kısmı aktif oluyor. Bu modda buhar biraz daha fazla oluyor. Şu anda buton sabit olarak yanmaya başladı. Cihazı kullanabiliriz anlamına geliyor. Şu alttaki kısımda su seviyesini gösteriyor. Şu anda su seviyesi dolu olarak gözüküyor. Bu en alta indiği zaman su seviyesinin azaldığını görebiliyorsunuz. Tek diş kaldığında buhar vermemeye başlıyor. Ürünün ütü yapma kalitesine gelecek olursak, ürün buharsız olarak ütü yaptığımızda kırışıklığı vesaire açmıyor. Benim hoşuma gitmedi. Yani şu modda bile buharsız olarak ütülediğimiz zaman kırışıkları açmıyor maalesef. Onun haricinde ütü yaparken buradaki butona bastığımız zaman buhar vermeye başlıyor.
Bu şekilde basılı tutarak ütü yaptığımız zaman herhangi bir şekilde sıkıntı olmuyor. Uzun süre bir şekilde buhar veriyor. Basmayı çektiğiniz zaman buhar tekrardan ısıtmaya başlıyor. Isıtma ekranına geldiği zaman da buhar verme işlemi kesiliyor. Yani ütü yapamıyorsunuz. Ve 2 dakika civarı bekletiyor. Bu da bayağı bir sıkıntı oluyor. Şimdi ben çok düzgün bir şekilde ütü yapamadığım için ütüyü eşime denettirdim. Onda da yine aynı şekilde 2 tişört ütülediği zaman tekrardan buhar ısıtma moduna geçiyor ve 2 dakika civarında bekletiyor. Bu şekilde bekletmesinden dolayı da ütü yapma işlemi bayağı bir yavaşlıyor. Şöyle onu da göstermeye çalışacağım. Uzun süre bir buhar vereceğim. Bakın şu anda alt kısımda buharı ısıtmaya başladığını gösteriyor. Bu şekildeyken basılı tuttuğumuzda buharı veriyor. Fakat çektiğimiz zaman vermeyecek. Bakın şimdi. Şu anda ısıtma yaptığı için vermiyor maalesef buharı. Şu anda yoğun buharda olduğu zaman uzun bir şekilde buhar verebiliyor. Fakat yoğun buharı kapattığımız zaman şöyle kapatalım. Önce bir ısıtma işlemini yapsın. Isıtma işleminin de ne kadar uzun sürdüğünü görün. Evet, şu anda buharımız ısındı. Evet. Normal yoğun olmayan buharda da bu şekilde bu kadar sürede buhar veriyor ve yine tekrardan bekleme modunu alıyor. Bu arada şunu merak edenler olabilir. Ürün 10 dakika boyunca kullanılmadığı zaman bekleme moduna giriyor. Şuraya iki tane çizgi çekiyor. Evet, şu anda ısındı. Tekrardan buhar vermeye başlayabilir. Bu kısma iki tane çizgi geliyor şu şekilde. Ürün bekleme moduna geçiyor ve ısıtmayı kesiyor. Fakat tamamen kapatmıyor. Ürüne tekrardan butona bastığınız zaman ya da power tuşuna bastığınız zaman tekrardan ısınma modu başlıyor ve yaklaşık 60 saniye sonrasında buharımız ısınmış oluyor. Ürünümüzün özellikleri bu şekildeydi. Biz ürünün buhar verme süresinin kısa olduğunu düşünüyoruz ve aynı zamanda da ütünün buharı ısıtıp tekrardan hazır duruma gelme süresinin de uzun olduğunu düşündüğümüz için ütüyü iade etmeyi düşünüyoruz. Siz de bu söylemiş olduğum durumlara dikkat ederek sipariş verirseniz herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.